Arkadaşlar hoş geldiniz. Binek yarışındaki bazı taktikleri vermeye çalışacağım size şimdi. Binek yarışına girdik. P harfine bastık. Şuradan show on dedik. Var olan bineğimizi sağ tıkladık. Buraya geldik. Bastık. Bindik. Bakayım şöyle bir NFT var mı? Yok. Güzel. <clears throat> Şimdi şu sol tarafta süremiz var. Ekranda sizde birazcık bug'lı gözükebilir. Buradan 34. saniyede hemen blink atıp devam ediyoruz. Burada hiçbir skill'e basmıyorsunuz. En arkada kalmadığınız sürece arkadaşlar hiçbir skill'i kullanmıyorsunuz. Şu an bir tona birçok arkadaş bir sürü skill kullanıyor bakın burada. Hiçbir skill'e basmıyoruz. Bu şekilde şu blink'e 1'e basarak devam ediyoruz. Bakın ya kitleme yedik mesela 1 saniyelik yaratıktan. Sıkıntı yok en arkada kalmadığımız için. Bak gereksiz bariyerler, skill'ler atılıyor mesela. <clears throat> Yaratıktan kitleme yedik. Buradan blinkimizi atalım. Bir tık arkada kaldık mı? Kalmadık. Sıkıntı yok hala. Adamlara takılmamaya çalışın. Buradaki en önemli skill'ler arkadaşlar bir speed, 2 swap, 3 magic bariyerdir. Dispel de iyidir bu arada ama ben genelde diğerlerinin hiç hoşuma gitmiyor. Mesela iki tane buz geldi. Bizim için önemsiz. Kitleme birazcık güzel ama. Buradan da geçtikten sonra bize speed gelmedi mesela. Hiç hoş değil bu. Böyle soldan gidin burada. Mesafeyi kısaltmaya çalışın yolu. Evet abi. Video çekeceğiz diye herhalde şanssızlığımız tuttu. Bir tane bile speed vermedi. Mecbur aynadan şansımızı deneyeceğiz gibi duruyor. Bakalım ne olacak. Burada bu şekilde devam ediyoruz. Hiç skill hala kullanmıyoruz farkındaysanız. En arkada kalmadığınız sürece. Evet, bir speed geldi. Bir tane daha soru işareti var. Buradan soldan giden arkadaşlar böyle dipten. Evet, bir kişi swap attı bize. Arkada kaldık gibi. Şuradan hemen şuradan blinkimizi kullanalım. Evet. Bir speed aynadan geçmemiz gerekecek gibi. Geçtiğim mesafelere, yerlere iyi bakın arkadaşlar. Nerelerden geçtiğime. Bu videoyu da çekiyoruz diye bazı arkadaşlar söyleyebilir ama rahat rahat kutu alıyorduk diye. Şuradan linkimizi basalım.
Buralarda yokuş yukarı asla blink basmayın arkadaşlar. Çalışmıyor, bilginiz olsun. Buralarda basanlar olur. Bakın basanlarıyla olur burada. Bakayım şöyle basmadı gibi. Evet. Ya burada basın şöyle ya da şurada da basabilirsiniz. Çünkü burada buz yiyorsunuz. Sıkıntı yok. Biz zaten en öndeyiz. <clears throat> Evet, burada mesela blink basanlar geçti bizi. Da atalım. Şurada gereksiz bir bariyer bastı arkadaşımız. Yolu bu sağ taraftan takip edeceksiniz burada. Burada mesela Magic bariyer basılabilir normal şartlarda. Elinizde çok varsa bakın bu adam bastı mesela. Buz atıyor normalde bura. Atmadı. Enteresan. Ben de bir tane speed olduğu için buradan şansımı deneyeceğim arkadaşlar. Açıkçası. Yani sağ taraftan dümdüz gidebilirsiniz. İki tane speediniz varsa sağdan gidin. Evet. Uf. İnanılmaz bir şans. Burada skill basamıyorsunuz. Burada ben Magic bariyer bastım. Speed bastım. Şu an skill yemiyorum kimseden. Tam tersini sakın yapmayın. Magic bariyer bastıktan sonra speed çalışmıyor çünkü. Şu an dispel'im var bir tane. Şuradan speed gelirse birinciyim. Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Yetişebilirler. Buradan gidiyorsunuz. Yolu iyi bakın. İlk yerden sol, sağ. Buradan girdik. Buradan yine sağ yapacağız. Yol zaten takip ettiriyor kendini. Buradan bakın burada bir yol var. Buradan sağ. Herkes sola gidiyor genelde. Görmüyor. Buradan girdik. Dümdüz devam ediyoruz. Yolu takip ediyoruz. Burada bir direk var. Direğin solundan geçtik. Burada yol ayrımı var. Sola dönüyoruz. Bu yolu takip ediyoruz şu an. Diğer. Şimdi buradan sol yapacağız. Sol yaptık. Burada blink atma yeri var. Burada şöyle basabilirsiniz blink'e. Buradan devam ediyoruz. Yolu takip ederken burada yol ayrımı 3'e bölünüyor yol. Şuradan aradan giriyoruz sol sağ yapıp sonra yolu takip ediyoruz. Birinciyiz arkadaşlar. <clears throat> Bu arada o ayna sizi %50-50 mi oranı bilmiyorum ama çok defa geriye atabilir, bilginiz olsun. Yani ben videoda şimdi şansıma geçtim diye şey yapmayın. Habire oradan geçmeyin. İki tane speediniz varsa ya da üç tane kesinlikle bilmiyorum sağdan <laughs> gitmek yani daha mantıklı olabilir. Çünkü 5 kere arka arkaya geri attı oluyor oranı. Zaten bir kere geri atsa ikinci de geçseniz güç bela ilk 5'e girersiniz ki ilk 3'e kutu veriyor. Kutuyu da nasıl alacağınızı göstereyim.
Evet, çıktık binek yarışından şu an. 7 dakika falan sürdü. 6-7 dakika. H tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Menü açılıyor. Auction House, pazar alanı. Bastık. Solda inbox diye bir şey var. Burayı daha belirgin yapmaları gerekiyor. Yayında habire bunu soruyor bana arkadaşlar. Hani nereden alıyorsun? Burada inbox'a bastık. Buradan kutular, her şey buraya geliyor. Bastık. Al dedik. Üzerimize aldık kutumuz. Hayırlı olsun. Emeğe saygı açısından arkadaşlar like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.